Evet, kayıttayız. Singer 224Y'nin iplik takmasını, dikişinin nasıl yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Şöyle anlatalım. Önce buradaki halkadan geçiriyoruz ipliği. Şu şekilde aşağı indiriyoruz. İpliği tutaraktan şu hareketi yapıyoruz. Ondan sonra buradan, yani şuradaki şu hareket olmuş oluyor. Yani iki tane zilin arasından geçiriyoruz. Sonra ipliği tutup horozdan, bunun adı tansiyon. Ondan sonra horoz. Ondan sonra buradaki halka, sonra buradaki halka, sırasıyla takıyoruz ipliğimizi. Ondan sonra en son bu şekilde dik vaziyette ipliği iğneden geçireceğiz. Ama önce ucunu bir düzenleyelim. İpliği taktık. Alt masoramız takılı. Düz pozisyon bu tarafta oluyor. Zigzag pozisyon bu tarafta. Sağ sol. Yani sola tamamen geldiği zaman düz pozisyonda. Bu parça iğnenin sağa sola hareket etmesini sağlıyor. Sağda, ortada, solda. Ortada olması daha iyi. Dikişimiz düz. Bu adım sık seyrek aralığı. Şu an seyrekte. Altına kumaşımızı koyuyoruz. Sonra şu şekilde dikişimizi dikiyoruz. Buradan üst ipliğin sıklığını seyrekliğini ayarlıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra zigzag pozisyonu için içine zigzag kalıbı koymamız gerekiyor. Şu an içindeki kalıp 0 numara zigzag kalıbı. İstediğimiz deseni yanında gelen ya da olan kalıplardan seçip şuradaki halkayı çıkarıp kalıp diski değiştirdikten sonra içindeki zigzag olur, kare olur, baklava olur. İstediğiniz deseni yapabilirsiniz. İçindeki deseni yapmanız için yapmanız gereken bunu sağa doğru çevirmek. Siz sağa doğru çevirdikten sonra bakın makine zigzag atmaya başladı. Makine şu an tezgaha bağlı olmadığı için biraz sarsıyor. İşte zigzag dikişi bu şekilde. Dikişi biraz daha sıkabilirsiniz buradan. Bu penye dikişi olduğu için az daha sıkabilirsiniz.
İşte şu şekilde. Bu tip makinelerde overlock dikişi şu şekilde oluyor. Gelip dikişi kenara yaptığınız zaman bu makinenin overlock dikişi şu şekildedir. Dikişi biraz daha sıkabilirseniz daha toplu görünür. Evet. Bu tip makineler penye, kot istediğinizi dikebilirsiniz. Bizden aldığınız makinelerde. Yani dikmemezlik yapmaz. Dikiş bu kadardır. Şuradaki parça alt dişliği düşürmeye, buradan indirip kaldırmaya yarar. Dişliyle alakalıdır. O da hep sol tarafta olursa dişli yukarıdadır. Dikiş için önemli olan budur. Düz dikişi almak için yapmanız gereken tek şey bunu böyle sol tarafa çevirmektir. Sol tarafa çevirdikten sonra düz dikiş olarak kullanabilirsiniz. İplik takması, dikişin zigzagı, düzü bu şekildedir. Başka söylenebilecek bir şey yok. İleri gerisi buradadır. Yukarıya doğru kaldırdığınız zaman geri gitmeye başlar. Böyle böyle böyle. Dikişin sonunda paso yaparak dikişi sağlamlaştırabilirsiniz. Kayıt bu kadar. Durdurabiliriz.